Eymen.
Evet.
Geldi mi en sonunda hediyen?
Aa, evet. Gelmiş bana.
Aç bakalım.
Aa, bu nereden çıktı?
Aç bakalım ne var pakette?
Aa, lambam gelmiş.
Lamba mı geldi?
Evet.
Hadi aç bakalım.
Anne bunu açar mısın?
Yardım edeyim mi?
Yardım et.
Ama sen kendin açtın zaten. Aç aç aç. Aferin oğlum.
Bu da çok ağırmış. Ah, Çok yoruldum. Anne bunu açar mısın?
Ya çok güzel bir şey bence o. O da pat pat. Eymen onları patlatmayı da çok seviyor. Önce bu neymiş bakalım. Bu neymiş? Bir açsana kutusunun ağzını. Önce kapağını açsana. Eymen'cim aç. Evet. Aa. Aa, bu da ne?
Kumandası nerede?
Kumandası mı var ki? Bu ne? Aa, bu bir gece lambası.
Hı hı.
Çok güzel.
Keşke kumandası da olsaydı.
Evet. Keşke kumandası da olsaydı. Ama bu ne? Aydede mi bu? Ya, çok mu sevdin sen onu? Çok tatlıymış. İstersen bir ışığı kapat da bakalım. Işığı kapat da ay sen pat pat aldın eline, onu mu patlatacaksın? O da çok eğlenceli Eymen. Bakalım senin bu ışığına. Eymen'in gece lambası. Eymen çok tatlı, yanaklarına bak.
Anne,
Gözleri de kapalı, uyuyor galiba şu an. Değil mi?
bak anne sesinde.
Duyayım bakayım sesini. Aha, pat pat mı patlatıyorsun?
Hı?
Ben de çok seviyorum. Ben de yapabilir miyim? Eymen'in gece lambası. Eymen'in gece lambası çok güzelmiş. Bakalım. Eymen bu galiba bir meyveye de benziyor. Bu hangi meyveye benziyor?
Muz mu?
Muza mı benziyor? <laughs> Evet. Muz gibi. Beğendin mi?
Beğendim bunu.
Çok güzelmiş Eymen.
Evet.
Evet, çok tatlıymış.
Nasıl yiyor?
Çok tatlıymış.
Nasıl yiyorum ki?
Efendim?
Bu nasıl oluyor?
Nasıl oluyor? Hadi beraber yapalım. Çok mu sevdin sen onu?
Evet.
Çok güzel ama çok tatlı gerçekten de.
Evet.
Işığı da yanıyor. Pili galiba.
Pilli. Yüzü de çok tatlı. Ters çevirince gidiyor galiba Eymen.
Hı?
Bakalım ters çevirince gidiyor bakalım. Bak. Işığı gidiyor. Bak burada bir pili var. Buradan açıp kapatabiliyorsun. Kapatsana bir. Bakalım nasıl kapanıyor. Evet. Orada pili var. Anlatsana bize biraz. Tanıtır mısın Eymen?
Bunun şimdi bir, bunun bir kumandası yok.
Gece lambanı.
Böyle açıyor.
Eymen çünkü kumandalı istiyordu değil mi gece lambasına?
Hı hı.
Biz öyle düşünmüştük ama kumandalı değilmiş. Çok tatlı.
Sevdim onu.
Sevdin mi?
Evet.
Şimdi pat pat yapma zamanı. Pat pat yapma zamanı. Hadi patlat bakalım.
Bak, o
Nasıl yapıyorsun? Çok güzel Eymen. Eymen biz de bunu küçükken yapıyorduk biliyor musun? Nereden <laughs> biliyorsun?
küçükten sen minnacık şey kız olmuştun ya, bir küçük kız.
Evet.
O yüzden ben de abi olmuştum.
Evet.
Ben de baba olmuş.
Evet. Ne anlatıyorsun acaba? Ne düşünüyorsun acaba? Ne hayal kuruyorsun acaba sen? Çok güzel ama.
Aa, bunu bir Hı?
Şimdi ne yapalım? Ne yapalım şimdi?
Şimdi bunu çirkin yapmışlar. Şimdi bir bak çok güzelmiş sıralar.
Işığı kapat bir de öyle bakalım. Işığı kapat bakalım.
Bak şimdi.
Duvara mı yaptın? Ay çok güzel Eymen. Işığını kapattın mı? Neden?
Neden?
Neden kapattın?
Sen kapat dedin ya.
Ha ben mi kapat dedim?
Evet.
Yoksa dedim pili bitmesin diye mi? Işığı yanmayınca da böyle. Ama çok tatlı. Çok güzelmiş. Minnacık. Biz daha böyle silikon bir şey zannediyorduk ama silikon değilmiş. Gayet sert bir plastik.
Aa, onun bir yanmasını yanma değiştirecekti buna.
Evet, onun da lambası. Eymen gece uyuyunca yakacağız bunu. Odası ışık olsun diye. Değil mi Eymen? Evet, Eymen çünkü karanlıkta uyumayı hiç sevmiyor. Çok mu sevdin o pat patları?
Evet.
E ne diyelim o zaman?
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum bir daha. Bir daha gösteririm.